Selam arkadaşlar, bugün sizlere Kardeşlerim dizisinin 29. Bölümüyle karşınızdayım. Babasının ölümüyle ilgili gerçekleri öğrenen Kadir, soluğu Akif'in kapısında alır. Büyük bir yüzleşme yaşayan ikiliyi izleyen Kan, babasına yardımcı olmak için bir hamlede bulunur. Akif yaşananları örtbas etmeye çalışırken Nebahat çaresizce ona destek olur. Eren ailesini büyük bir şoka sokan bu yüzleşmenin sonucu herkes için yeni bir mücadelenin başlangıcı olacaktır. Gelen bölüm neler olacak sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.